Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Bugün evet biraz bir Fenerbahçeli olarak üzülsem de Aslan geldi oyuna. Evet, bir Galatasaray simgesi.
Aslan nasıl kükrüyor yavrum? Aferin sana.
Ama tabii bir ormanların kralı, ben kralım diyen, baktığında böyle insanların ayaklarını titretecek o hayvan oyunumuza geldi. Çok aşırı derecede cool bir hayvan değil mi ya? Bak aslanlara aslan <laughs> Aslanlara arkadaşlar ben var ya bayılıyorum.
Tamam abi beni övme bu kadar ya abi. O kadar övme beni ya.
Hatta bu kedigillerin hepsine bayılıyorum. Yani aslan, kaplan, puma, efendime söyleyeyim, leopar, çita.
Çita.
Evet, hepsini böyle hayranlıkla izliyorum. Tabi aralarında en çok hayranlıkla baktım aslan dostlar. Çünkü hani yeleleri falan mükemmel görünüyor ve oyuna gelmesi bence müthiş oldu. Tabii ki of, bu ne oğlum?
Üf, bu ne ya?
Bu ne lan? Oğlum hadi bunu geçtim de bak bu ne abi?
Ulti açıyor abi.
Bu inanılmaz güzel bir tasarım olmuş ya aslan için.
Yalnız abi şimdi tasarım bunun bu kadar iyi ya.
Alevli efendim.
Sana kötü bir haberim var.
He.
Oyunda gerçek ya beşinci olarak geliyor abi. Takıma beşinci olarak yani öyle söyleyeyim. O kadar büyük.
Ha, çok büyük yani. Tamam, göreceğiz göreceğiz.
Hayvan gibi abi.
Oyun içinde göreceğiz dostlar. Lafı hiç uzatmak istemiyorum arkadaşlar ve çok hızlı başlamak istiyorum.
Abi evindeki aslan ne yapıyor peki?
Evimdeki aslan mı? E, Jinx.
Evet Jinx Hanım.
<laughs> Ama Jinx'in bir tipini koysana, bunda aslan olacak sıfat var mı?
He, o da aslan.
Ben, ben geçen evde içeride belgesel izliyorum, tamam mı?
Aslan aslan.
Ee, bak diyorum Jinx diyorum, bak diyorum ataların diyorum senin aslanları. <laughs> Bakmıyor bile hiç anasını satayım.
<chuckles>
Her neyse dostlar, birer like atmayı unutmayın. Like'larınız çok önemli. Bunu tekrardan hatırlatayım. Zaten atıyorsunuz da işte hatırlatmam işe yarıyor. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Acaba bu U C yeter mi? Bunu deniyoruz abi.
Yet- Bence yeter.
Bence de yeter.
Bence yetecek mi?
Çünkü ucuz açılıyor iki yüz yetmiş.
Bence de yeter gibi görünüyor. Destansı olanı almak lazım. Peki alamaz, çıkartamazsak kaç paraya alabiliyoruz? bin paraya. Hey maşallah.
Oha! Diğeri niye o kadar ucuz?
Yeter bence ya.
Diğeri kaç para?
Yer o
iki yüz.
Aa arkadaşlar çok iyi.
iki yüz.
Tamam, herkes alabilsin diye yapmışlar bunu.
Evet.
A!
Herkes iki yüz parayı bir şekilde kasar sonuçta yani. Zaman içerisinde. Çünkü kaç...
Erangel'da belgesel çekilecek abi.
Bu çok uzun süre duruyor geldiği zaman. Baksana iki, iki buçuk aylık gelmiş galiba. Mayıs, Mayıs'ın on ikisine kadar. Oha, Süper Lig'de şampiyon belirlenene kadar burada bu sandık.
Oha! <chuckles>
<laughs> Mayıs'ta.
Abi düşünsene Eren'de şey Erangel'da belgesel çekiyorsun böyle. Herkes de aslan.
Hı.
Benim merak ettiğim şey ne biliyor musun? Gerçekten bunun oyun içerisindeki boyutu yani bu arada. Onu merak ettim.
Çok büyük.
üç yüz yetmiş yedi para var. Bu bir şey değil mi? U C etmeyecek galiba.
Yetecek abi.
Yetecek.
Çıkaracağız çünkü.
Çıkaracağız abi.
Aha, küçüğü geldi.
A! Geldi.
Küçük geldi.
Güzel.
Şimdi destan, destansı da çıkacak.
Ananı avradını.
Ay!
Ulan destansı yoldaşı ver lan.
Sen rahat ol.
Hadi lan destansı yoldaş. Aa, küçük geldi bir daha, kırka dönüştü.
A! Çok az ya.
Hemen şuradan açtık. Hadi ver oğlum destansı yoldaşı. Ananı avradını, ne yapıyorsun sen oyun?
Ay!
Ne yapıyorsun sen?
İyi güzel Allah'tan dönüşüyor.
Evet, dönüşüyor Allah'tan. Dönüşmesi çok iyi oldu arkadaşlar. altı yüz elli, altı yüz elli sekiz para var bu arada. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi.
Ver lan şu destansıyı.
Abi bir ekranda patla ya.
Oraya getin. <laughs> Ver o.
Görmek istiyoruz ya. Kükre abi. Abi kükre.
Wow.
<laughs>
<laughs> Oğlum vermiyor lan.
A, bir tane daha.
Vermeyecek ha bu arada. Parayla alacağız ama o
Verecek.
Vermesin abi alıyoruz.
yüzden korkmuyorum şu an. Parayla alacağız.
Yetiyor.
Yetecek yetecek.
Tamam, para yetecek.
Yetecek.
Ya parayla alma yetecek de. Bu parayla boya da alınıyor, malzeme de alınıyor biliyorsunuz ki.
Ay!
Yok galiba bununla alınmıyor abi. Bu sadece petlere özel.
Yok oğlum, aynı parada.
Yok petlere özel bu abi.
Aynı değil abi, petlere özel o.
He ya iyi lan o zaman ya mantıken para boşa da gitmeyecek parayla alınca.
Evet.
Uhu, yaşasın man. <laughs> İşte bu çok iyi oldu dostum.
Hı, mutlu oldu. Yine mutlu oldu ya.
Çok mutlu oldum ya. Kaç paraydı? Bin değil mi?
Dur, oldu.
Tamam oldu. Oğlum bitireyim bari burada.
Al, al.
Belki verir.
Hayır abi hayır. E, para boşa gider. Al.
Ha başka bir şey alınmıyor diyorsun sen.
Araba.
K- Aa, klasik sandık var.
Yok al çıkalım.
Yok.
Ya abi gerek yok, al çıkalım ya.
Popülerlik var, klasik sandık var.
Ya yok, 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 yok al.
Nasıl yok oğlum? Bak kaç tane alabiliyor. Ha, max on mu? <laughs>
Alamıyorsun abi.
Gerek yok o zaman.
Karanlıktan korkmaz oldum. Gel bakalım babaya. Sen
O
Ay!
yakıcı güç yoldaş seti.
çok iyi ya.
Sen nesin oğlum böyle? Çok deli bir şey bu ya. Bu gelmiş geçmiş en iyi yoldaş olabilir arkadaşlar. Eskiden şeydi o.
Tadına bakmak istiyorum şimdi.
Of. Al oğlum ye.
Bir dakika abi bunun boyutu ayarlanıyor galiba.
Ye oğlum ye. Ye.
Abi.
Ne oldu?
Sol <chuckles> köpeğe döndü.
<laughs>
Köpeği niye avlıyorsun abi? <chuckles> Abi bak solda şey var galiba.
Ye oğlum ye. Ye. Ye oğlum. Ye. Ye. Besliyorum. Al. Al.
Hay bak abi bir dur!
Al. Sen söyle.
Bak solda boyutu var galiba.
<laughs>
Nasıl?
Aa orada var abi bak.
Altta bak, bir altta, altta, altta. Bak orada boyut.
Bu ne lan? Boyut değiştirme devrede mi?
Ver.
Ne demek lan o? La bu ne?
Aa.
Abi büyüt onu. Bir daha bas diğerine.
He böyle küçültüp büyütebiliyorsun.
Ananı avradını!
Oo,
Oha!
Oha o ne?
işte bu.
Oha!
Saldır oğlum saldır. Oğlum artık one man squad bile girsem yanımda bir aslan olduğu için bütün takımları gidip yiyebilir bu. Besliyor besliyor. Ye, ye oğlum ye ye ye.
Ama çok büyük durur böyle abi ya.
Ye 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 ye. Ye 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 ye.
Abi peki gerçekten ister misin bir aslanın evde yaşamasını?
Çok isterim ama evcilleşmiyor bu hayvanlar işte.
Oğlum, oğlum
Abi
Evcilleşse.
aslanı var zaten evde var.
Araplarda yaşıyor.
Oğlum o Araplar yaşıyor dedin, adamın kapısının bahçesi ormanat, hayvanat, ormanat ne ama? <laughs> Hayvanat bahçesine açılıyor adamın evi. Orada ben de yaşarım ama. <laughs> Şey ne derler ona? Şey olsa, evcil olsa gerçekten tabii ki. Oha bu ne oğlum?
Oha.
A!
Bu da mı var? Yok.
Oğlum çok iyiymiş o. A, Türk bayrağı mı
Hazret
Oğlum size bir şey diyeyim mi?
var orada?
Nerede lan? Abartma. Yok.
Abi kaldı.
Yok yok.
Aynen.
Ee, bir şey diyeyim mi? Bu hali daha güzel ki bu arada. Bak şimdi dur. Git la bir. La git bir. La gitsene.
Değiştir abi.
değiştir abi çünkü ya.
Diğeriyle
Oğlum ne oluyor anasını satayım? Bak bu hali daha güzel beyler.
Ay
Vallahi daha
Evet.
çok iyi.
güzel.
Bu çok iyi. Ama çok büyük abi ya.
Bu çok iyi. Evet, öküz gibi.
Küçült bence biraz.
Hadi abi gel.
Öküz gibi. Gelsin yanıma gelsin.
Bakalım.
Gel.
Get.
Al gitti. Gel.
Oha o ne abi?
Oo.
Takıma dördüncü işte.
Harbiden üç kişiyiz şu an arkadaşlar.
Ananı avradını.
Takıma dördüncü harbiden. <laughs> Oha beyler dört kişi. <laughs>
Oha beni kapladı resmen baksana. Ben yokum.
İnanılmaz. İnanılmaz. Çok iyi oldu dostlar. Vallahi ben bayağı beğendim.
Abi kapıştıralım mı?
<laughs> Seninkine bak. Jinx. Bak Jinx burada işte.
<chuckles>
Jinx. Lucy'nin yanındakine bak. <laughs> Öyle duruyor. <laughs> O tiplere bak şunların.
Benim ör benim arkada ördeğim bile gözükmüyor abi.
Oo, seni yiyeceğim.
Ördeğim gözükmüyor bile arkada.
Sen, sen ördek mi var arkada?
Evet.
Oo, neler yapıyor oğlum? Oğlum kediyle aslanın karşılaşması. Kediye bak ne yapıyor?
<chuckles>
Kediye bak. <laughs> Kediye bak, kediye bak. <laughs> Çok tatlı lan. <laughs> Oğlum çok iyi oldu lan. Çok tatlı görünüyor şu an.
<chuckles>
<laughs> Düşünsene zengin havada böyle bir kapsam mı diye. Yutsa. Allah Allah.
Vay ya. Hayvan gibi ama. Böyle mi bırakacaksın abi?
Acaba...
<chuckles>
Evet böyle bırakacağım dostum. De oğlum görelim zaten.
Abi profiline girsene, profiline girsene abi nasıl gözüküyor?
Adeta ya. Profilime.
Baksana abi.
Ne oluyor oğlum, dur.
Oha!
Oo.
Abi bu direkt senin partnerin olmuş.
Harbiden
Harbi.
<chuckles>
partnerim oldu lan. Yeni aslan partneri var arkadaşlar. Başlatın. Başlat. Arkadaşlar hızlı bir şekilde oyundaki boyutuna bakalım. Şöyle bir de güzel keyif alacağımız oyun geçirmeye çalışalım. Ee, let's go. Ya bu bölge bence en iyisi ha bu arada. Bak, tam şurası. Ne diyorsunuz beyler? Buranı ele geçirdim mi kardeşim?
Aynen öyle.
Oğlum aslanı adam sandım. Ben aslan o kadar büyük ki adam sandım ilk başta. Sen bir dans et. Dans et. Ediyor musun? Etmedin. Bunu edeceksin ama. Dans et. Dans et oğlum. Dans et oğlum. <laughs>
Baygın abi o.
Oğlum dans ettirdim çok komik.
Oynayalım mı abi buraya?
<laughs> Dur geliyorum bekle. Sen oyna sen oyna tut oraya geliyorum dostum. Oğlum aslanın boyutu ne böyle peki?
Harbi ya takma takma
A, görmedim. Bakayım.
Oğlum çok büyük çok büyük.
takma dör, dördüncü olarak gelmiş resmen.
Baksana şuna, bu ne oğlum?
Geldim.
Niye kask yok bu oyunda?
A!
Çok büyük değil mi?
Niye bu kadar büyük? Evet.
Vallahi büyük olanı seçtik diye herhalde. İstersen küçülteceksin.
Küçültünce benim kedi gibi oluyor galiba.
Yok o kadar değil de.
Yok o kadar.
Şey kurt gibi kurt kurt var ya kurt gibi olur.
Evet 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 evet. Sağ direkt oynayıp vuralım mı sağı?
Olur.
Hadi let's go. Bir dakika bir dakika dur dur dur.
Teleport açayım mı?
Okey okey al, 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 tamam tamam tamam.
A, sağımızda abi direkt.
Evet evet. Geldim. Aa arkamda var.
Eee, dur oraya geliyorum. Arkayı dediydim ama.
Çabuk oldu.
Önde var arkalar. Buraya geldim. Adam atladı lan. Nereye gidiyorsun lan? Ha ben bunu yakaladım. Beyler diğer evde vardı tam ön taraf.
Okay, bakıyorum.
Aa sağ bak.
Karşı bina nak.
Sağımız geldi.
Tamam bir dakika bomba atıyorum.
Şu, şu yan geldi bak Luzi.
Marked a location.
Tamam abi. Abi gel üstü. Karşı teleport atacağım oynayalım.
Tamam geliyorum dostum, bekle. Bir bomba çektim, pişirdim, gönderdim. O, o. Ne oldu lan orada? Baygın çektim galiba.
Benim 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 baygınımı çekti.
Sağa yakınlaşıyor gibi. Aa, sağ teleport açtı oraya. Bak teleporttan çıktı. Kankileri gitti. Hadi aç düzü oynayalım. Aç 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 aç.
Açılmıyor abi bu.
Bravo. İyiyiz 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 iyiyiz. Oraya da teleportla oynayalım mı ben?
Teleportum yok abi.
Benim var. Bekle.
At abi.
Açtım ben.
Açtım.
Açtım. Oğlum hemen aç.
Sana bakıyorum. <laughs> İşte bu dostum. Sonraki dost teleporta dikkat edeceksin. <laughs> Adam pusucu çıktı bro. Bir tane daha var ha, dikkat edin.
Abi şey görmen lazım. Arkanda nasıl ko- koşuyor.
Oo. Sen nesin ya? Dur bakayım, skill basayım emoji. Yap bakayım oğlum bunu.
Abi artı bir daha var.
Oy.
Haberin olsun.
Evet biliyorum ya, ne yapacak oğlum bize artı bir lan. Artı bir bize ne yapabilir oğlum?
O zaman kapışıyor muyuz? Gel.
<laughs> Senin kediyle mi?
Evet gel bak. Hadi oğlum.
<laughs>
Bak
Ye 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 oğlum bunu, ye oğlum bunu, ye. Ye oğlum bunu. <laughs> Senin kedi tipi çok komik oğlum ya.
benim ördeği çağırmayayım. Bak ultiyi açar.
<laughs>
Bak senin için kuyruğunu alırsa sıkıntı çıkar ha.
Ne yapacak oğlum, şu tipe baksana ya. Bu ne yapabilir ya?
Aa, onun öyle durduğuna bakma abi bak çok tehlikeli birisi.
Tabii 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 tabii.
Oo, şöyle resmen ananı avradını.
O ne?
Bana öyle gelmiş.
Bak beyler bir şey soracağım. Bak dün gece uzanıyorum, yatıyorum, tamam mı? Yatarken bak şunu düşündüm. Bir şey soracağım şimdi. Şimdi adam şu duvarın arkasında ya.
Marked a location.
Adam bu duvarın arkasında, tamam mı? Ben buraya. Adam tam duvara yapışık pusuyor.
Marked a location.
Ben buraya dans bombası attığımda bu bu alanın şu tarafı ona işlediği için mesela o dans eder ediyor mu?
Bilmiyorum.
Ne diyorsun abi?
Bizim malı. <laughs> Bak şimdi.
Ediyor abi. Ediyor.
Bak şimdi. Mesela bu evin içinde adam tam şu duvarda. Ben bombayı buraya atsam yuvarlak orayı da kapsıyor.
Tamam.
Adam içeride dans etmek zorunda kalıyor mu?
Evet.
E oğlum o zaman bütün her yere dans bombasıyla oynamamız lazım.
Evet.
Oğlum dans bombası çok O P o zaman. O yuvarlaktan çıkamıyor ki adam, böyle dınınını yapmaya başlıyor.
Evet abi.
Ama bazen bug'a giriyor abi.
Hadi çıkalım abi.
Bug'a giriyor, dans etmiyor, direkt sıkıyor sana.
Hmm.
Bıçak istemiş önümüzden zaten.
Arkadaşlar şu aslanın boyuna bakın. Bu ne oğlum? Hadi Luzi sen sür, ben sana bineyim. Ben çok <laughs> sevmiyorum bunu sürmeyi.
Buyurun beyefendi.
Sana bin sa- sana
Sultanım diyeceksin.
Kralım buyurun.
Sultanım. <laughs> Sultan kız mı oluyordu lan?
Sultanım mı?
Kız mı oluyordu?
Evet abi sultanım ne?
Tamam pardon pardon.
A!
<laughs> Sultanım demeyeceksin, hayır.
Sultanım. Sultanım.
Lan oğlum sultanım deme bak, çakarım ha.
Büyük bir zevkle.
Aa ne diyor abi bu ya?
Oğlum sanki padişahlara da sultanım diyorlardı.
Evet ya. Bana da öyle geldi.
Değil mi? Aa Luzi gördün mü?
Marked a location.
Gördüm tepeye alacağım bu yüzden.
Tamam. Luzi üç tane drop'un oraya adam gitmiştir.
Sorun yok abi.
Luzi üç tane drop'u...
Dilo niye kafaya gidiyor?
Ben kafaya gitmiyorum.
Acaba üç tane drop'a mı gitsek önce diyecektim de. Gel. Tek de bu galiba. Dur bakayım, yine de emin değilim de.
Yanıyor sultanım.
Yanıyor mu sultanım? Dur sultanım bekle.
İkinci katta. İkinci katta gel.
İkinci mi?
Gel çıkıyorum ben de.
Nedense içimi çok <laughs> dört, dört köşeden yiyecekmişiz gibi.
Evet, bir pusu gelebilir evet.
Çatıya çıktı abi, sen de vuracaksın tamam mı? Ben çıkıyorum.
Tamam.
Sargı basıyor.
Selamünaleyküm.
<laughs> Gel gel geri gel çok.
Ya o ne ya?
Bekleyin beyler.
Abi abi dur dur dur. Görüyor musun Delo? Ne hallere düştük.
Ah, ah, Luzi gel öpücük ver. Mua.
Oğlum D B S'e bayılmadan önce düşünseydin.
Ne?
Allah Allah.
Abi sana kill salmak için çıktım ama yine neyse ama neyse tamam peki eyvallah tamam.
Luzi gel öpücük ver lan, gel bir öpücük ver.
Gel. Abi kurtar artık abi, ölüyoruz abi.
Mua.
Aa, kilimi çaldılar. Aa, aa, aa.
Adam dert ettiği şeye bak.
<laughs> Oğlum.
Abi korkuyorum bu aslanda ya. Al şunu şuradan ya.
<laughs> Yiyor onu, yiyor onu kızım.
Fiziğimiz yok mu? <chuckles>
Yiyor kızım bunları. Aa şurada lan Luzi. Ağaçta ağaçta yatıyor.
Marked a location.
Ağaçta yatıyor, yemin ederim gördüm.
Tamam. Buradaki ağaç değil mi?
Evet evet bak.
Evet.
Evet.
Lan silahım tekli. Pardon, silahım tekli değilmiş.
Kit basıyorum.
Ne sandın?
Nasıl gördüm ama, hile miyim?
Ya.
Araba mı kaldı orada?
Watch out!
Nerede? Ara Araba biz şey yaparız ya.
Bak ben attım infoyu.
O Delo'nun arabasıdır bence.
Aa buggy.
Bugün cuma değil mi?
Bugün bugün cuma abi.
Cuma.
Bugün cuma. Bak Aslan da bugün geldi arkadaşlar. Hayırlı cumalar cümleten. Oğlum her şey cuma geliyor beyler.
Oha. Adam bize
Evde
Aa bir tane bir
bakıyor.
çatıda.
tane tam şey evet.
Önüm geldi.
Biliyorum. O sizde. Burada onu uçurayım. Paraşüt geliyor. Orada bomba var bir tane. O adam galiba evin balkonuna geçti ben.
Baygın man.
Yakacağım onu.
Oynayalım mı abi?
Oyna.
Düştü.
Bravo. Evet evet balkona geçmiş dediğim gibi. Daha olabilir burada beyler. Hala pusan olabilir. Kaldırma var galiba beyler. Evet.
Dolu evet. Evet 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 evet. Lootluyorlar.
Direkt oynayayım mı? Vur
O ne? Niye ölmedi o?
vur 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 vur. Diğeri de burada. Bir tane daha var.
Çatı.
Geliyorum. Beyler arka fightlıyordu.
Helal.
Bizim arabayı red zone düştü galiba.
Sağ bunlar.
Arka fightlıyordu. Gelsenize.
Kaç kişi? Kilo. Kaç sandın?
Üç gördüm. Üç gördüm.
Aa burada. Bravo.
Bitsin.
Kal abi istersen.
Şurada yatıyor. Şurada abi şurada. Gel vur abi.
Ha?
Üzerim, üzerime doğru geliyor.
Ne yapıyor oğlum bu?
<laughs>
Çıkalım abi direkt.
Tamam bitti.
Oğlum müthiş şoförlüğüm karşısında oyuncular tepki veremiyor Luzi, farkında mısın?
Fark ettim abi, sen nesin?
Böyle süreceksin oğlum arabayı. Sana öğretiyorum, bir dahakine sen süreceksin. Aa, araba ne? Araba araba Luzi.
Gördüm abi.
Solumuz az.
Yakınlaş. Gördüm gördüm. Spreyleyeceğim.
Aa gördüm. Ezdim birisini.
Dünyaya vurdum.
Canı bir canı bir. Oyna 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 oyna, kaldırma kaldırma kaldırma. Dele teleportlarınla git.
Gidiyorum abi.
Aim koydum bakıyorum.
Çok iyisiniz be. Çok iyisiniz be.
Şükran Habibi. Dörtlerdi.
Abi FAMAS otuz mermi olması bir yerden kötü bir yerden iyi ya.
Bence FAMAS oynanmamalı.
Oynanmamalı.
Oynanmalı.
Yani P U B G'de oynamamalı. Başka oyunlarda olur.
Evet.
Geliyor.
Evet balkonda abi. Biri bakıyor.
Tamam dostum.
Oo.
Baygın biri.
Giriyorum teleportla.
Git, geliyorum peşinden.
Çatıda birisi.
Tamam. Biraz sakinleş, şimdi daha yeni giriyorum teleporta. Girdim. Peşindeyim. Sıkıntı yok. Rahat oyna. Oo bir dakika, kalabalık bunlar. Buzu.
Bomba.
Önce yanıcı bomba yardırın. Beyler yanıcı bomba bomba ne varsa atın şu an. Aa, atladı biri.
Arkaya atladı biri.
İki atladı. O da baygın. Bir tane daha atlayacak.
Baygın o da.
Beni yakıyor.
Sıkıntı yok. Bekle, can basacağım. Dele o atlayabilir.
Candayım.
Canımın az olduğunu biliyor.
Evet abi ben de ben de. Rahat ol.
Tamam.
Bas canını.
Küçük odada.
Okey okey. Baygınları tutamaz zaten. Baygınlar aşağıda.
Bayıldı.
Bravo.
Son bir. Çatı.
Diğeri de mer merdivende.
Geldim. Burada.
Aa, Ace'e vurdum.
Okey okey okey.
Helal.
Helal abi.
Nice.
Geldim. İçerideyim bu arada, bekliyorum.
Ben Uzi'yi tutuyorum.
Tamam. Ben sizi koruyorum. Bu ne?
C
Halı.
Aa ne?
geldi.
Ne? A gemi. Gemi mi? Yok adam.
Vur vur, düşürürüz bunu. Çok iyi geçti. İnmek zorunda kaldı, evet.
Body yedi benden.
Tamam öldü.
İyisin.
Demiştim düşürürüz diye.
Helal olsun. Ha buralar bilmiş.
Oğlum bizim yanımızdan halıyla herkesin gibi yanından halıyla geçemezsin. Osuruk. Şimdi şu yukarıdaki şeyi oynayacağım. Luzi bin bin. Lambonun oraya.
Oyna abi.
Muhtemelen yatıyorlar ama dikkat edin ha.
Abi orası sen dedin ya üç tane drop var diye.
Hı.
Bence onlar orada aldı pusular.
O, o saatten beri orada mı pusuyorlar?
Evet.
Poçinki olsa muhtemelen çoktan biridir. Yok buralar kal.
Aa orada orada koşuyor koşuyor şu şurada. Koşuyor.
Ya bak demiştim sana.
Aa teleport açmış.
Teleport attı.
Tamam. Okey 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 okey.
Tepe.
Beyler eğimlerinizi sağlam tutun. Arabayla çıkacağım, çıkacağız oraya, yapacak bir şey yok.
Aa çok kalabalık abi burası.
Solda da var.
Harbi mi?
Soldalar evet sol.
Aynen abi sağda.
Sağda, sağda var
Watch out!
Söyle.
galiba. İnmeseydiniz daha.
Sol abi. Soldaydı üçü.
Sağda bir tane.
Sollu abi sol.
Ha sağ.
Biri bu şu ağaçta.
Hmm.
Watch out!
Biri şu ağaçta.
Kafa karıştırayım mı?
Karıştır.
Ben ağaçtakini bayacağım herhalde.
Evet burada biri.
Nasıl bayılmadı?
Bravo. Biraz daha karıştıracağım. Aynen bunlar zenginler bunlar. Karanlıkta. Burada. Tamam bayacağım bayacağım sakin.
Helal abi. Biri kaldı.
Ha, burada burada önümde.
Arkam geldi.
Canı yok abi.
Sakin ben, ben halledeceğim onu.
Abi çık vur.
Halledeceğim ben onu. Sen sen arkana dikkat et. Arkanıza dikkat edin siz beyler. Ben de.
Canı yok abi, canı yok.
Tamam sıkıntı yok.
Önümde. Kit basıyorum.
Sakin Uzi kitleyim. Zaten bir tek o kaldı.
Öldü.
Helal.
Bravo. Elinize sağlık beyler.
İyiydi bu arada.
Temiz oynadınız. Vallahi temiz oynadınız.
Mükemmel o. Mükemmeldi ya.
Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Bence çok güzel bir gameplay'di. Ee, Aslan çok iyi abi. Yani küçüğü de büyüğü de bence kullanılır.
Victory belongs to us.
Küçüğü de büyüğü de dediğim büyük tabi.
Küçük hali ve büyük hali.
Evet. Aynen öyle demek istiyorum. Yani mesela skinsizi de alsaydınız küçük de büyük de kullanabilirsiniz ama sanırım ilerleyen zamanlarda küçüğe çevireceğiz gibi.
otuz.
Çünkü bazen dikkat dağıtabiliyor. Sizleri seviyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi vurmuşuz bu arada üç kişi olmamıza rağmen.
otuz altı.
otuz dört.
Güzel.
No.
otuz dört.